Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemize beraberiz. 4 saatlik grafik incelememizi yapalım arkadaşlar şimdi. Gene 20 günlük hareketli ortalamaya doğru bir yaklaşmada bulunmuş arkadaşlar ve oranın üzerinde kapatmış yanılmıyorsam. Aynen kırmızıya baktığımızda 5.11. Yani şimdi bura tepki olanağı yüksek olan bölgelerden biri olabilir. Çünkü ortalamanın üzerinde kapanışlar çoğunlukla böyle olabiliyor arkadaşlar. Şurada ihlaller var. Mesela 50 günlük hareketli ortalamayı bayağı ihlal etmiş. Sonra şurayı direnç olarak karşılamışmış. Sonra bu şekilde devam etmiş. Tabii her zaman net bir pozisyon da olmuyor arkadaşlar. İhlallerle beraber de tekrar buralara gelebiliyor. Ama gerekli destek direnç noktalarını söyleyelim tekrardan. Yani direncimiz şu anlık pek bir yerde yok. Fakat yapacağı yükselişler, yani şurayı destek direnç olarak görebiliriz arkadaşlar. 5.28 civarları. Destek olarak bakmamız gereken dediğim gibi 5.11, zaten onun üzerinde kapanış yapmışız. Şöyle aşağılarda 50 günlük hareket ortalama 5.05. Biraz 4.67'lere söylemekte çekinirim çünkü şu anlık oraya çok yakın değiliz ama yakınlaşırsak oralarda da uyarımızı yaparız. Şimdilik hoşça kalın.